Ee, Gözlem Odası'nın e, bugünkü konuğu e, Ankara'dan Ostim Sanayici ve İş Adamları Derneği Başkanı Süleyman EKİNCİ. Kendisiyle E Y T sürecinde, E Y T yasasının çıkmasıyla birlikte e, sanayide e, ne gibi e, artılar ve eksiler olacak konusunu konuşacağız. Bize e, Süleyman Başkanımız bu konuyla ilgili e, bilgi verecek. Evet. Başkanım, evet, bu konuyla ilgili sizden e, sanıyorum biraz çekincelerimiz var e, bununla ilgili. Ne getirir ne götürür, E Y T tabii ki herkesin çok istediği bir şey. E, ama sanayici cephesinden bazı tehditler de oluşacak gözüküyor. Özellikle e, yetişmiş elemanın e, kaybıyla ilgili. E, evet, söz sizde.
Şöyle, tabii ki bu Türkiye'nin yirmi yıldır beklenen bir problemiydi, çözülmesi gerekiyordu. Bununla ilgili bir bahis yok ama bizim daha önce de gündeme getirmiştik. Ee, birkaç tane endişemiz var. En önemlisi de bizim iş insanları olarak, üretici olarak nitelikli iş gücü kaybından korkuyoruz, çekiniyoruz.
Evet.
Bunun sebebi de e, malumunuz e, son yıllarda özellikle e, endüstri meslek liseleri, teknik liseler, e, sanat okullarının yeterince nitelikli eleman yetiştiremediklerinden ya da oraya yeterince talep olmadığından ya da o okullar işlevselliğini yitirdikleri için arkadan gelen bizim e, aranan eleman dediğimiz elemanlarla ilgili e, sıkıntı yaşayabiliriz endişesiyle karşı karşıyayız. O da şudur. E, bizim bölgemizde özellikle İvedik ve Ostim bölgesinde yirmi binin üzerinde iş yeri var.
Evet.
iki yüz iki yüz elli bin civarında çalışan var. Bunların her birinin de atölyelerde ak saçlı diye tabir ettiğimiz sanat okulu ağırlıklı veya meslek yüksekokulu mezunu e, teknisyenlerimiz, teknikerlerimiz, formenlerimiz var.
Evet.
E, bunlar da ağırlıklı kırk beş elli beş yaş arası ve birçoğu da E Y T takılanlar. E, umarım beklediğimiz gibi olmaz. Endişemiz şu, erken yaş, e, erken yaşta emekliye takılanlar acaba emekli oldukları zaman burada iş bırakırlar mı? Tekrar işe devam ederler mi? Ya da emekli mi olurlar? Veya emek yoğun olmayan daha başka işlere mi giderler diye bir endişemiz var. Onlar gittiği zaman e, yerine gelecek alttan eleman yok.
Peki size göre çözüm ne olmalı? Bunun alternatif çalışması ne olmalı çözüme yönelik?
Şöyle biz daha önce, şöyle bundan önce daha önce de dillendirmiştik. Hiç değilse bunlar yapılırken kademeli emeklilik. Yani gene alacaklarını alsınlar ama e, ne bileyim işte bir skala koyup elli yaşını dolduran işte iki yıl daha çalışmalı.
Evet. Hı hı.
kırk beş yaşını dolduran üç yıl daha çalışmalı gibi bu formalize edile, formalize edilebilirdi. E, bir anda buradaki sahanın boşalmasındaysa kademe kademe, çünkü altına da adam yetiştirerek.